Hepiniz merhaba, inşallah geçiş yapmamışsınız. Bir de bugün videomuzda Clash'la oynayacağız ve ve o neydi lan? Bir tane adam var. Var işte, o adamla çocuk var işte. Dur lan, ismine bakayım. Adam mıdır çocuk mudur bilmiyorum. Yaşını da bilmiyorum ki takipçilerim. Neyse bakalım. Bakalım. Oğlum lan burası değil oğlum, yorumlara bakacağım. Hı. Tamam. İlker Grubuz iki bin on altı. Tamam. Ama yarın İlker Grubuz Grubuz <laughs> iki bin on altı yarın V S atak videoda çık çıkar. Çünkü tatilde video atmayı düşünüyorum. Çünkü ben de tatil yapmak istiyorum. <gasps> iki üç bayağı sandık var. bin dört elmas. Ben biriktireyim mi yoksa? Allah Allah. Ben biriktireyim mi yoksa? Direkten şuradan sandık mı açayım? Bence biriktireyim. yedinci arena olunca bence olur. iki bin elli kupaya geleyim bir. Kraliyet muhafızlarını falan alabilirsem çok güzel olacak. Ve arkadaşlar bana Melike diye seslenmeyin. Bana diye diye Mahmut oyundacuk deyin lan. Melike'yi değiştirdim ben ismimi. Melike diye kaydediyor. Birader hayır hayır hayır. İskelet. Ayrıca şuraya bir tane de Goblin fıçısı. Ejderha. Adam çok taktiksel oynuyor bu arada birader diyecekken. Pekka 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 Pekka. Pekka oğlum, Pekka da Pekka Pekka lan Pekka. Abi Pekka kale elden gidecek Pekka. Lanet olası minyonlar lan. Pekka mı sömürdünüz oğlum? Lan oğlum ölün ölün. Hayır hayır. Öl. Öl vallahi billahi öl artık. Öl. Hay. Hop ben şuraya bir tane adım. Goblin fıçısı. Goblin fıçısını altın bir yapacağım. Ne basabilirim ki? Şuna basayım. En azından hedefini değiştiriyoruz. Ben V S'lerde de kötüyüm.
Bence cadı onların hepsini alır. Hadi cadı. Hadi cadı. Hadi cadı şimdi. Tam zamanı, tam zamanı mindi. Hadi cadı, hadi cadı hindi. Tam zamanı, tam zamanı pindi. Hadi cadı, hadi cadı öldün. Hadi hadi domuz binicisi, hadi diyorum. Hadi domuz binicisi, hadi domuz binicisi, tam zamanı şimdi. Yavru ejderha Pekka Mekka. Yavru ejderha Bekka Mekka. Yavru ejderha da Bekka Mekka Mekka Beka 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 şövalye bastı. Şövalye bastı. Master kralcı. Dostum bombacı mülayim geliyor. Dostum bomba mülayim geliyor. Dostum dostum postum postum. Pato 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 postum. Postumu bastım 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 bastım. Bastım bastım bıtı bıtı bastım. Bastım bastım bas bas bas. Bisi bisi bastım bas bisi bastım. Bir bir. Domuz bincisine bastık mı? Yavru ejderhayı da bastık mı? Hadi, hadi. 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 O kaleye çok odaklanma, odaklanmamam gerekiyordu. Hadi. Hadi. Hadi iki cadı. Hadi iki cadı. Yes. İyi oyundu. Bravo. Bravo. Bol şans. Lan bir şu seçim kısmına geleyim. Bir ha, yani <laughs> Clash Royale bir yedinci arena geçeyim yeter yani. Daha ilerisini istemiyorum. yedinci arena yeter bana. <laughs> yedinci arena geçeyim yeter. Bir de yedinci arenada bütün karakterlere de açayım yani yeter. Yani yeter oğlum biraz yani.
Altın biri yetmiyor mu lan benim şeyim? Nasıl lan? Nasıl yetmiyor oğlum? Neyse. Bekka'nın oyunu. Bu elde yapayım yeter yani. Net çok fazla boş yaptığıma eminim. Net. O adam da iskelet ordusu bastı. Adam her şeye basıyor. Adam her şeyi her şeyi. Patates, biber, patlıcan her şeye bastı. Bu acaba düşman hasar veriyor mu? Vermiyormuş. Hadi bir yavru ejderham da olsa bütün her şeyi al yok edeceğim. Adam full minik kartlarla yok etti lan oğlum beni. Lan oğlum. Lan oğlum ne kart seçilmedi? Oğlum lan yavru ejderha. Lan lan ben oraya mı değdim? Ha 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 ha. Allah'ım ya, değmediğim şeylerle oynuyorum. Hayır ya, iskelete mi tosladın? Tosluya tosluya birader yani. Cattu. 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 Bitti cici bitti cici bitti cici bitti cici bitti cici bitti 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 dibi cibi du dibi cibi du dibi cici bu dibi cibi du dibi cibi du dibi dibi cibi dibi cibi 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 cum dipidi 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 Dippidi dipporo dipporo. Dipo dipo du. Diboro biru. Diburu biru bir kaybettim. Eksi otuz yedi. O adamda da Royal Pass varmış lu. Arkadaşlar bir de abi oyun yazın lan, oyun yok oynayacak birader yani. Oyun yok, oyun yok. Süper bir Adventure'a yeniden mi başlasam lan? Yeniden başlayayım oldu. Ay oyunu deyince çıkıyor. Al. O oyunu bir daha bitireceğim. <laughs> Allah'ım ya. Ay. Video çekerken elim acıyor. Çünkü aa! Aa arkadaşlar bu bir başarı. Bu bir başarı. İlk defa fa oyunla oy, video çekerken tuvaletim gelmedi. Allah. Abi. Oley, başarı elde ettim. Yeni başarı. Abicim bir de arkadaşlar şu Allah'ım ya. Şu yedi yaşındaki bebeğe kötü yorum, yorum dislike falan filan anketlerinde kötü şey yapsanıza şunu. Şu. Şu. Şu şefersiz. O kadar gıcık ki birader yani. O kadar gıcık ki. Bu toplulukta mıydı lan o? Ha, topluluktaydı aynen. Bak yüzde seksen yedi çok çirkinsin. <laughs> Evet Burak. Evet, hepsi kötü olacak. <laughs> Neyse. Yani en azından başarımı elde ettik arka. Tuvalete gideceğim. Allah'ım ya. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ve o adam V S'ye gel. Çocuk musun adam mısın bilmiyorum. Bay bay.